Bakılabilir. Ee, bir gün herkes ünlü olacak.
Didim'de yüzüyorum, üç tane çocuk. Bir, hanım bir, birini emziriyor, birini ben altını değiştiriyorum. yedi yüz kişi sırada. Böyle bekliyorlar. Fotoğraf sırası. Dünyanın en yıldızı kim? Kim? Johnny, Johnny Walker mı? Kim lan? Brad Pitt bana benziyor yani. Brad Pitt'i görsem orospu çocuğum, resim çekinirsem, video çekinirsem. Ailesi karı kızı varsa önümü şöyle dönerim. Brad Pitt gidiyor değil mi? Böyle gidiyor. Yanında karısı çocuğu var. Aynı kaldığımda yürümem. Yolumu değiştiririm kardeş. Ayıp olur, karısı kızı var derim. Bizimki, bizim ayılar, bizim ayılar ne olmuş kardeş diyor. Ne olmuş? Ana ama olmuş, ne olmuş?
Haydi bakalım.
on ay, on bir ay her gün araba yıkıyorum. Artık aynı fırça, aynı beter. İnsan bıkıyor. Zor, kollarım ağrıdı, şu an bıraktım, yolu dinleniyorum.
Bir şey diyeceğim. Ee, Benekli Ayhan'ın yaptığı iş nedir chat? Servisçilik. Okey. Şoför.
Diyorlar ki sen niye zayıfsın? E tabi zayıfsın kardeş. Her gün araba yıkıyorum. Köpürtmüyorum, deterjan da yok. Arabayı yıkıyorum, hemen yağmur yağıyor.
<laughs> Kral.
Çamura bak la. Aa geldi gene biri, hoppa.
Abi ne yaptın?
İyi gel kardeşim.
Kolay gelsin.
Ki sabahın dokuzu. Bir de ara sokak. Bir tane insan geçiyor mu bak. Allah'ını seversen. Demek ki herkes tanıyor, ben anlamadım ya.
Seni tanımayan ölsün ya.
Gel selfie yapak.
<laughs> Kral amına koyayım. Gel selfie yapak.
Arabayı kilitliyorum, ıssız yerdeyim. Sanayide gene böyle. Sanayide,
Aa, teşekkür ederim. Sağ olasın.
gazino, barda, pavyonda beni rahatsız etmeyin Allah'ın kitabı söyleseniz ya. Daha dün beş trilyonluk Ferrari çektim. İki tane postacı, dört kişi gelmiş. Abi şuna diyorsun, Karabük'ten birine selam gönderir misin diyor. La oğlum Ferrari
Sende de oluyor mu böyle? Yok, bende olmuyor. Olduğunda da utanıyorum aga. Tuhaf geliyor yani.
çekiyorum la. Ferrari. yirmi
Ben hatta utancımdan panik olup adamı falan çekmişliğim var amına koyayım ya. Hani panik oldum yani, çektim adamı amına koyayım.
trilyon. Adam gelmiş abi diyor Karabük'ten canlı yayını konuşur musun diyor. Aşk yakışma diyor. En son durdum. Bak abi sen deli misin dedim ya. Abim, babam, annem biz bir ortak bir araba aldık. Hanım yoktu, çocuk yoktu. Plakam mesela bir buçuk iki milyara, en baba iki buçuk kiraya verip aldığım parayı, kirayı bir günde yiyen adamdır. yirmi dokuz gün az geziyorduk. Hafta sonları maça gidiyorduk.
<laughs>
Hafta içi de nerede alkol var? Seymenler'de. Nerede alkol var? Müye köyünde. Dikmen, Ankara, Keçiören. Yani alkolün peşinde geziyorduk.
Nerede alkol var ne demek ya? Hani Satın alınmıyor. Alkol mü lootlanıyor? Öyle bir şey mi bu?
Arkadaş çevremiz
Çünkü alkol her yerde var amına koyayım.
böyleydi. Paramız genelde olmuyordu. Onun zaten pavyona gidiyorduk.
Ha, otlak ortamı.
Hiç namaz
Ha.
kılan oruç tutan diyen olmadı bugüne kadar. Arabada uyuyorduk. Güneş doğuyordu. Dünden kalan bira içmeye devam ediyorduk. Arabayla gezmek ve alkol ekseninde döndü hayatım. otuz altı sene böyle geçti. Ben de elimle yıkıyorum. Aman ha korum. Bitti.
<laughs> Abi sigara içerken gümlemek çok kötü bir şey.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Şoförlük zor iş. Beşte kalkıyorsun altıda, saat dokuzda onda işin bitiyor. Akşama kadar boşsun. Gündüzleri sanayiye gidiyorsun genelde. E, Kızılay'da Ulus'ta geziyorum. Akşam iki araba sürüyorsun. Cuma pazar izinlisin. Böyle geçiyor bizim işimiz. Sen ne yaptın? He, sen ne yaptın? Ne bekliyorsun? İş prensiplerim var. Hafta içi hayatta içmem. Çünkü kalkması zor oluyor.
Kral.
Alarmı bile duyamıyor. otuz yıllık ehliyetim var. yirmi beş yıllık ehliyetim emniyette durdu. Niye? Hep bu işlerden. Uykusuzluk, alkollü, dikkatsizlik ve telefon.
<laughs> Alkollü.
Bir de aşırı hız. Artı tecrübe. Hepsinin bir derdi var. Biri diyor niye hızlı gittin? Biri diyor niye yavaş gittin? Ayağın altında yumurtam var diyor. Biri diyor kaptan bizi mi öldüreceksin diyor. Biri diyor kapı açık kaldı. Biri diyor kapıyı aç diyor. Havalat diyor. Beni sıkıntıya sokuyor. Bakın on parmağım var. Hiç tırnak yok. Hep etler yedim. Bunu da bugün yedim.
İro beni kullanamıyor haha.
Adam işi gücü yok.
İro beni kullanamıyor. Ha.
Kaptan sağında araba var. Kaptan solunda araba var. Sen yok ki ben araba sürmüyor mu kardeş? Siz yok ki ben araba sürmüyorum. Siz inince ben araba sürmeyeceğim. Ben bu eve nasıl gideceğim? Ben sabah geri nasıl geleceğim sabah altıda? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun kardeş lan? Sen ne diyorsun?
Oğlum ne oluyor?
Bak hele abi bir tane de sana bir tane sövsen benim arkadaşa. Seni çok severim.
Tanımadık adama sövmem. Sen tanımadığın bir insana söver misin? Adam gayrimeşru mu?
O zevk alır. Yok yok yok.
Adam gayrimeşru mu? Avukat mı? Doktor mu? Mühendis mi? Savcı mı? Hakim mi?
Hiçbiri de sanayici.
Bilemezsin. Değil mi?
Dedim ki bir tane dedim şu arkadaşa söv dedim. Sövmem diyor.
Çay yoluna gideceğim, bebeği okula yazdıracağım, arabayı yıkayacağım, muhasebeye gideceğim. Çok işim var.
Vallahi oturuyor.
Tüm Kayseri'ye, Kayseri sporlara, Kapalı Kale'ye selam olsun kardeş.
Allah razı olsun abim, görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Ne yaptın Osman?
Sağ ol abim, sen nasılsın?
İyi ne yaptın? Tadına bakayım.
Abi adam o kadar içten ve samimi ki aslında. Bu işi paraya çeviremiyor. Hani sadece rastgele popülerlik kazanıyor adam abi. Ben bu kadar yolda durdurulup fotoğraf çekilip hayranı olan bir adamın böyle bir hayat yaşadığını ben görmedim amına koyayım.
Etil alkol. Lanet olsun. Şimdi benim üç tane bebeğim var. Bugün okula
Ne oluyor la, Bali mi?
Sen nasılsın?
İyi ne yaptın? Tadına bakayım. Etil alkol. Lanet olsun. Şimdi benim üç tane bebeğim var. Bugün okula yazdırıyorum. Allah'a bugün anaokuluna yazdırıyorum. Düşünüyorum acaba anaokuluna göndermesem mi diyorum. iki yüz üç yüz lira para harcayacağız. Üç tane üniversite bitecek. Gelecek burada çay dağıtacak.
Aynen öyle.
yirmi sene sonra değişir mi bu düzen?
Aynen öyle bu arada.
Değişmez abi.
Değişmez. İki üniversite mezunu, Türk Hava Yolları, uçak, yer, yer hizmetleri, üst üste hizmetleri. Bebe burada babasının yerine çay ocağına bakıyor. Adamın zoruna gidiyor. Aslında kendi işin daha güzel. Şurada bir eleman olsun, istediğin zaman işin güce bakarsın. Bankana giden, hastaneye giden, köye giden.
Değişir la bu arada yirmi seneye.
Düzen yani en azından bu kadar kötü olmaz. Bu garibim de adama karşı çıkmak istemedi bence.
Her yere giderim.
Salın dayro kullansın la ha ha.
Beğenmediğiniz Enes Batur dört tane film yapmış, şarkı yapmış, dört tane Ferrari, babasına villa, anasına ev. YouTuber'lık nedir? YouTuber'lık nedir onu da bilmiyorum. Öyle bir derdim de yok. Anlamam da. Ben kendi sosyal hayatımı çekip internete koyuyorum YouTube'a. Amerika, Google bana para yatırıyor. Kurgudan video yapıp internete koyup da para kazananlara uyanık, şeytan, yolunda, yolunda A Ş denir. Bizim salaklar da YouTuber diyor.
<laughs> Yolunda Ayşe.
Yeni adı Influencer'mış. Influencer, Influencer.
Influencer.
Influencer çıktı bir dakika. Influencer'mış. Influencer, Influencer.
Influencer.
Influencer çıktı bir dakika. Bir de influencer diyorlar şimdi. İstanbul'a filme çağırıyorlar.
Oğlum bu arada influencerlık yeni çıkan bir şey değil. Hazreti Muhammed de bir influencer'dı aslında amına koyayım. Yani influencer'ın olayı insanlara hitap edip fikirlerini değiştirmek. Bu yani abi.
Ya bu, ya bu, ya bu hafta ya bir
Öyle oğlum ne? Özünde yapılan iş bu yani.
hafta. beş Eylül pazar günü set diyeceğiz. Sizin sahnelerinizi tek günde çekeceğiz. Şimdiden kolay gelsin. yetmiş yedi sayfa bana şey göndermiş. yetmiş bir sayfa ezber. Ha şimdi İstanbul'dan beni çağırıyorlar. Filmden falan çağırıyorlar. O zaman
Oğlum siz şey mi sanıyorsunuz? Ben şimdi burada bir mesela abi en kötü mesela şey ya. Kurtlar Vadisi'ndeki adam kimdi? Necati Şaşmaz mıydı? Mehdi oldu adam amına koyayım. Onun bile takipçileri var. O da bir influence altına alıyor insanları. Influencer, influencerlık insanlık tarihinin en eski mesleği aslında. Biz sadece şu an buna bir isim koyduk. Yapılan iş hep aynıydı oğlum.
da gidince ne oluyor? Sanatçı mı olacağım ben şimdi? İlkokul üçten tek sanatçı mı olacak? Sanatçıya niye denir? Bir beste, bir türkü, bir müzik, bir resim, bir heykel yapana sanatçı denir. Sinema filminde oynayan sanatçı denmez bana göre. Çünkü kameralar çekiyor, alttan biri konuşuyor. Bilmiyorum da uyduruyorum şu an. O konuşuyor, biri söylüyor, o yapıyor. Kötü yerleri kesiyorlar. Kötü yiyen tiyatroda oynasın. Bak tiyatro oynayanlara sanatçı denir. Yoksa kim ezberleyecek amına koyayım? Hep mal dolu. Çocuğu okula yazdıracağım. Anaokulu, anaokulu açılıyor ya.
Özel mi şey mi?
Ya la devlet okulu beş yüz lira.
Yeni vahyimin linkini bıraktım, kaydır gel oku.
Keşke özel olsa boku yedik beş bin lira. Bu deli
Abi en eski mesleğin orospuluk olduğunu düşünmeniz çok tuhaf. Bazı arkadaşlar var böyle. What the fuck abi? Orospuluk bayağı yeni aslında baktığın zaman insanlık tarihine göre.
En eski meslek şifacılıktır.
<laughs> Eyvallah. Hayır abi, influencerlıktır en eski meslek. Çünkü insanlar hep biri, birileri tarafından bir araya getirilmiş ve birilerinin sözü dinlenmiş.
Vazgeçtim, en eski meslek ebeliktir.
Bu doğru. Bu olabilir lan, evet.
mi? Ben devlete zor gücüm yetiyor. Dün çocuğa bir suluk aldım. Suluk kaç para biliyor musun suluk?
beş lira.
elli lira.
elli lira.
Suluk.
Avcılık da olabilir.
Suluk elli lira olur mu la?
Olmaz.
Ben normalde yemek yemeyi sevmiyorum. sekiz gün uyumam, dokuz gün gezerim, yedi gün yemek yemem. Millet inanmaz. Çünkü biz her boku içtik. Çocuk olunca şimdi çalışmak zorunda. Ben yemek yemesem bile akşam onlar yemek yiyecek. Düşünsene üç tane bez alıyorum. Bez on dokuz liraydı. Geçen gittim yirmi yedi olmuş. on lira birden saplamışlar.
Ne alaka abi, ona niye influencer densin? Kanka influencerlık şu anda maalesef çok... Ya influencer demek birilerine influence eden, yani hitap eden, fikirlerini değiştiren kişi demek.
Kelimenin anlamı bu amına koyayım.
Düşün yani. Evin elektriği, suyu, gazı. iki bin on altıda ben bir kredi çektim. Aylık kazancım iki milyon yedi bin lira kredi ödüyor. dört yüz elli bin lira beş yılda bitirdim. Nasıl bitirdim? E beş yıldır elbise alma, pantolon almadım, ayakkabı almadım, yemek yemedim. Bir de virüs çıktı. iki yıldır işsizim. Servisçiydim ama gündüzleri de motosikletli kuryelik yapıyordum soğukta. Şimdi ne oldu? Ben arkadaşlarıma harcayacağım parayı aileme harcamış oldum. beş yılda düzenimi kurdum.
Kral.
Mustafa. Yok Mustafa. Nerede ki? La bunun hafıza doluyor ya. Kart da yetmiyor. Dahil depolama satılıyormuş ya şöyle dahil depolama. Kart değil, kart değil. Sen ne anlıyorsun? Powerbank gibi dahil depolama oluyormuş. Powerbank gibi.
Açtın mı kapanmıyor, kapandı mı açılmıyor.
Abo.
<laughs>
Osman Çakır bir gün sahilde varilin içinde uyuyormuş, sonra Recep Tayyip Erdoğan gelmiş, adını çok duydum Osman Çakır, benden istediğin bir şey var mı demiş. Osman Çakır da demiş ki gölge etme yeter.
Aynen öyle kanka. Aynen öyle amına koyayım. Sen büyük büyük İskender'miş abi adam.
Ne yaptın Osman? Selamünaleyküm. Şu dayıya bak bir. Bu dahili depolama oluyormuş bu powerbank gibi. Powerbank gibi ayrıyetten. Öyle bir şey var mı?
Abo.
E-mail atlayacağım. beş günüm kalmış. Telefon kapı sekiz ay oldu. sekiz ay. Görüyor musun? beş gün kaldı adam virüs olmuş.
Selam söyle, tamam mı? Bak.
Videoyu kardeş, videoyu parasız yapmıyorum ya.
Abi hadi lan.
Vallahi bir lira. Yemin ediyorum bir lira.
Tamam abi, tamam, fotoğraflı tamam.
<laughs> Lan tamam ver o ara bir lira amcık. Hala bedavaya fotoğraf bu tamam diyor ya.
Videoyu.
La bilir ama video.
Dediğimi anlamıyor ki.
Tamam hadi gel arkadaş.
Asker arkadaşlara selam olsun. Anneler günü, babalar günü, sevgililer günü, gayler günü, L G B T günü hepimiz kutlu olsun. Herkese on video gönderse ben ne yapayım?
Aa, burası neresiydi lan? Şey heykelin orası burası. Neresiydi? Anasını sikeyim. Kızılay'a varmadan önceydi galiba.
Adam bıkıyor artık. Kardeş on bin lira ver bir dükkanımızı çek diye bir
Necati Bey. Necati Bey sıhhiye amına koyayım.
gidiyorum ananı ya Sivas ya Ankara işte.
Vallahi Sivaslı hala abi da.
Para istemiyoruz ayıp olur diye belaş. Hep belaş ister. Ne olacak lan bu telefonu? Kapanacak lan.
<laughs> Oğlum biriniz çözsün la adamın derdi.
Günde beş bin kişiyle resim çekiniyorum Kızılay'da Ulus'ta. Hepsi elimi sıkıyor. Maske takıyorsunuz. E beni öpüyorsun. Bizim millet salak salak. Maske takıyor adam gelip beni öpüyor.
Kral.
E ne yaptın?
Sen ne yaptın?
İyi ben daha Sığı'ya geldim, eve gideceğim işte. Senden haber bekliyorum. Tamam diyorsan şimdi eve gidip arabayı getireceğim.
Tamamım diyorum ya, tamam tamam.
Servisimi koyacağım, Şahin'imi alıp geleceğim.
Gideceğimiz yerde inecek.
Boku yedik. iki bin on yedi yılında Kayseri şampiyonluk maçında ben bir röportaj yaptım. Ben mikrofonu bir elime aldım, mikrofonu bırakmıyorum.
Ankara'cı şampiyonluğa geliyor bugün. Ne, ne diyorsun?
Şimdi kardeş,
Benekli Ayhan Lore Boys.
Benekli Arha- Ayhan Lore.
Şampiyon olursak biz de bilmiyoruz. <laughs> Sen biliyor musun?
Ben de bilmiyorum. Bak bu şampiyonluk nasıl kutlanacak biliyor musun?
O video patladı. Sonra ben bir hafta sonra geçtik parkında ben bir ağzından bir laf daha çıktı. Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda paça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına? O laf da patladı. İşte bu virüs sokağa çıkma yasağı var dediler. Dedim on yedi gün. Lan diyorum on yedi gün sokağa çıkma yasağı hesaplıyorum. Bu ay para almazsam ben battım. Satacak bir şey de kalmadı. Şahin'i satsam alan yok. yedi yıldır muayenesi yok. Sokağa çıkma yasağıyla ilgili yorum yaptım. Yasaklar geri gelecekmiş. Anasını amına koyayım gelmezse. Maskeyle ilgili yorum yaptım. Sanayide boşum. Benim kardeşim var. Yakup, onunla oturuyoruz. Şiirler geliyor. Beni çek diyorum falan. Benim oradan videolarını alıp alıp YouTube'a, Instagram ve TikTok'a koyuyormuş. Lan kendimi izliyorum. Mini Cooper'ın reklamı çıktı B M W. YouTube reklamı gördüm. Ben de B M W'yi seviyorum ya, burada benim dövmem var. Lan diyorum B M W diyorum acaba beni keşfedip bana araba mı hediye edecek diyorum kendi kendime. Bebeği arıyorum. Diyorum Mini Cooper reklam vermiş diyorum. Yok abi diyor onlar incelemeye almış falan para yok diyor. YouTube'a koymuş doksan bin izlemiş iki günde. Araştırdım. YouTube'da para var dediler. Bebe yirmi yaşında beni kandıracak. Google Mob, Google AdSense. Amerika'dan şifre geliyormuş. Abi yapamam dediler. Lan diyorum Amerika nereye, Ankara nereye? Telefonda kontür yok. Ama uğraştım. Para kazanmam açıldı. Gittim vergi dairesine abone oldum. Fatura kestim. Sonra üç yüz lira, altı yüz lira öyle başladık. Mahsun beni aradı, sordu, işte yazıştık. YouTube'la ilgili yardımcı olayım sana dedi bana. Ben de şu soruyu sordum. Sen dedim niye az reklam koyuyorsun? Ben Mahsun'un videolarını izledim. Ananı sikeyim bir reklam çıkıyor. Bir de sonundaki reklam. Ben ne yapıyorum? kırk beş dakikalık videoya yirmi üç reklam. Millet bana kızıyordu. Dünyada en çok reklam koyan tek insan. Adamlar diyordu baba gene basmışsın vermişsin ayarı diyordu. Oğlum beni izleyip ne yapacaksınız ya? Reklamlar izleyin kardeş diyordum. Niye abi diyorlardı. Lan salak mısınız oğlum, ben bu işi para için yapıyorum. Para para. Ben salak mıyım? Ben salak mıyım? Aşamaca, aşamaca bağırayım, küfür edeyim, aşamaca kaynatayım, milleti güldüreyim diye. Ben salak mıyım? Sonra herkese bu dert oldu. Ben üç ay öncesine kadar kredisini ödeyemeyen bir insan, evine icra gelen, arabasını motosikletini satan, kimseden bir lira borç istemeyen, sadece ailesinin desteğiyle, babasının emekli maaşıyla yaşayan insan, gündüzleri motosikletli kuryelik, sabah ve akşamları servis süren, devamlı eksiden giren insan, şu an benim aldığım beş altı milyon millete dert olmuş. Herkes abi kaç para aldın? Tır mı otobüs mü aldın? Şöyle dert olmuş.
Sadece ölüler beni kullanabilir.
Ne oluyor oğlum? Niye tat kaçırıyorsun? Pezevenk, ne güzel gülüyoruz ya. Ne diyorsun ya?
Bana soruyor herkes. Abi diyor değişen var mı diyor. doksan üç model. otuz yaşında araba alacağım, değişen var mı diyor. Şahin la bu. Arabanın her yeri çürük. Değişmeyenlere var mı diyor. Şu bile yeni aldım şunu bak. Benzin kapağı bile yeni. Değişmeyen yeri yok. Bence de yok.
<laughs>
Gaz yok, benzin yok, akü de yok. Hırsız bunu çalsa küfür eder. Koltuk gidiyor mu, geliyor mu?
Project Zomboid arabası mı bu amına koyayım?
Gitmiyor. Ananı sikeyim. Burada dolu. Hep sandalye, mangal, çadır. Tamam tek çek bizi bebeğine.
Agalar. <laughs> Bebeğle.
Abi bir tek çekinebilir miyiz?
Hadi geç kalıyorum. Ana bak. Oğlum on ikide okul başlıyor. on üç dakika var. Ben hemen geleyim. İşte burada benim mekan. Benim en çok izlenen ve en çok tutulan videolarım sanayi. Sanayide tavuk sucuğu ve patates.
<laughs>
Servisin lastik patlaması ve servisin bozulması. Üç. Burada benim mekanımda, benim evde etil alkol.
Tabii biliyor ama nelerin tuttuğunu bak, kral amına koyayım.
Abi diyorlar etil alkol çekmiyor birkaç aydır diyorlar. Şimdi size sürprizim var arkadaşlar, etil alkol videosu çekeceğim. Bu hafta sonu belki.
Pog!
Biralarım. Şurada boğma rakı. Bunlar da etil alkol. Aslında sen de olsan iyi olurdu. Bana biri bunları koyacak. Bak numaralı.
Ne oluyor la?
otuz beş, otuz falan gördün mü? Bu özel kardeşim. Bunların hepsinden koyacağım. Bunlar vodka, cin, rakı bak. R, rakı. Bunlar hep karış. Bunları koyacağız. Topu atacağız. Top kaçta durdu?
E
otuzda. Ben bunu içeceğim, tahmin edeceğim. Arkam dönük
Filiz benim karım olan.
Content? Oğlum bu hakikaten Pog'la. Adam content'e döktü işi.
ya. Sen koydun bunları kaldırdık. Ben bunu tahmin edeceğim. beş yüz bin izlenir.
<laughs> Kral ama.
Bunlar gay biraz zaten. Kırmızı bok bir tane kalmış. Kırmızı bokları bitirdiğim için gay biralar durmuş, kırmızı bok içmişim gördün mü? Hepsi yetişmiyor işte. Yok araba yıkadın, yok muhasebeye gittin, yetişmiyor gördün mü zamanı? Onlar çocuğu alır, biz hemen çay yoluna gideceğiz. Çay orada da içeriz ya, çay da içmiyor.
Hemen hemen toparladı atik. Burası nere, ne salon mu burası? Ben burayı bahçe zannetmiştim abi. Çünkü ben içeriden demirli bir yer ilk defa görüyorum. Hani demir genelde dışarıda olmaz mı abi? Bu nasıl balkon oğlum? Şey falan var. Buzdolabı, masa, setup var yani.
Bu da benim doktor şeyim arkadaşlar, on iki sene doktorluk yaptım biliyorsunuz.
Tabii.
Herkesin evine gidiyorum ben pırıl pırıl. Toz yok. Benim evde her yer yiyecek falan. Niye? Üç tane bebek var. Her şeyi yemek yiyor buraya, şekeri buraya sürüyor, çayı buraya döküyor, kolayı oraya döküyor. Ben de hani bıktım yani vallahi. Ta duvarın buraya kazımıştı bak. İki var iki ya. O tam ben. Eve benim annem
Abi çok brutal bir ev la bu arada. Her yerde Hazreti Ali var.
yani vallahi. Ta duvarın buraya kazımıştı bak.
Hazreti Ali'nin elinde bir bebeğin ol...
Buraya
Yok, daha farklı bir şey.
döküyor, kolayı oraya döküyor. Ben de hani bıktım yani vallahi. Ta duvarın buraya kazımıştı bak. İki var iki ya. O tam ben.
Bak kılıçlı Hazreti Ali var falan. Hazreti Ali ne mi alaka? Adam Alevidir abi belki.
Eve benim annem, babam, kardeşlerim gelince küsüyor odaya, sevmiyor. Ben de öyleyim. Ben hiç misafir sevmiyor, insanı hiç sevmiyorum. Hani ben gibi. İnsanları sevmiyor, konuşmuyor. Bir de her şeyi kırıyor. Buralara çıkıyor. Ta buraya çıkıyor, üçüncü kata. Şuralara çıkıyor, kırıyor. Bunu açıyor, buralara çıkıyor. Aynı ben. Bu da benim doktor şeyim. İş kıyafetim bu da benim.
Servisi bundan sürüyorum. Ben çocuklarımın ismini koydum biliyorsun. C H P iktidarda olursa solcu ismi, A K P iktidarda olursa Alya ismi. Eylem solcu ismi, Alya Kur'an'da geçiyor. Ebrar Kur'an'da geçiyor. Serra o da Kur'an'da geçiyor belki. Ebrar.
<laughs> Belki. Tahminde bulunmuş. Akıllı adam.
Ebrar. Abo. Tamam tamam araba sürek gel.
Oğlum aynı olayı biz de yaptık. Ayşenaz Katya.
Hadi araba sürek. Çocukların büyüyünce isimlerini beğenmez. İki isim koyayım ki tedbirimi alayım diye koydum. Ben orada ironi yapıyorum. Benim çocuklar büyüyecek. Üniversite mezunu olacak. C H P ya da A K P iktidarda olacak. Benimki isimden dolayı iş bulacakmış. Kolay mı? Benim çocuklar okuyup da devlet dersine çekilecek gene olmaz. Olmaz. Benim sülalemde çalışan, devlet dersine çalışan yok. Çünkü biz Bektaş Alevisiyiz. İnsanlıktan, haktan, hukuktan yanayız. Ben haram, rüşvet, adam kayırma, torpil. Biz bunları bilmem. Sevmem de anlamam da. Alevilik inancında böyledir. Bizim inancımız da budur. Yani hak, hukuk. Aslında aynıyız da. Sadece bizi parti olarak bölmüşler. İlk günden geç kaldık, boku yedik.
Krala bak.
otuz tane çocuğu götür, gel bir de gel bunları götür. Herkes arabayla gelmiş. Bu ne kalabalık la. Aha. Ne diyor? Yok. Ya gel. Eylem Alya diyormuş. Şunu tak boynuna. Bir saat. Aa Doruk girdi mi Doruk? Şey annesi adı neydi? Doruk'u çağırmış mı? Bizim isim okundu mu? Eylem Ali dedim hangisi? Şuraya mı gitsin? Hadi oraya git. Hadi git kızım. Eylem şora şora. İsmini okumuş. Yasak mı veliler? Okula gel ilk günün kızım. Nasıl bir duygu?
Kız demez mi Pog?
Üzgün müsün? Ablan gitti. Kavga edecek kimse kalmadı. Kavga edecek mi daha? Özledin mi Eylem'i? Eylem burada babayı bay yap.
Bir gün Michael Jackson, Kevin Spacey ve Bill Cosby bir bara gitmiş. Orada bir küçük oğlan çocuğu varmış. Michael Jackson sonra açmış.
Michael Jackson bu arada Filiz'in anlat.
Öz- Özlüyor mu? Her gün kavga ediyordunuz. Ha kurtuldum. Erkekler ağladı. Annesiz gitmem diyor erkekler de kızlar hemen gidiyor. Eylem'in gözü açık maşallah. Vallahi iki tane erkek ağladı. İşte çocuğun biri ağlarsa hepsi ağlar, anladın mı? İşte öyle zaten millet hani önce aile sonra okul sonra çevre çocuğu etkiliyor, anladın mı dediğimi? Alkol, sigara, gezme, faça, dövme hep çevre, hep çevre. Hadi gel. Zil çalacak, okulda alacak, tamam mı?
Vallahi adını unuttum. Geçen biz amigolarla gittik oraya.
Ne oluyor oğlum?
Tanıdık yer de var aslında. İçen tutmadıysanız.
Tutmuşlar abi ya.
Sen sazmaz da gelecek dedin.
Aa, ortama gidiyoruz.
Saz gelecek, bas, söz, rakı.
Tamam belki gene görüşürüz hadi.
Tamam abicim haberleşiriz. Hadi kolay gelsin abi.
Tamam hadi.
Göreceğiz inşallah ortamı.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ankara İncek, Tulumtaş'tayız. İncek'in sonu. Arkadaşlar herkes benim Şahin'i soruyor. Abi değişen var mı? Değişen var mı? İşte göreceğiz. Değişen var mı anlayacağız. Dünyada tek kompitese girip değişmeyen parça var mı diye kontrol edecek tek araba. Hep değişene bakın. Bir değişmeyene bakın ya. Bir kişiye dört video bir resim çekiyorum. Bıktırıyor artık. Kendi sayfalarım var benim kırk tane, hepsini tanıyorum bebelerin. Hiçbirine cevap vermiyorum. Hepsi küsmüş. Bakacağım.
Başladım ya.
Tamam oğlum belki inanmam sana ne ya? Ankara'da olmadığım okul, devlet dairesi, fabrika kalmadı.
<laughs>
Peki tornavida var mı? Şase
Vay, Türko he made it abi. Sanayi, Ostim sanayi de arkada Pöb
Ben bir şerefsizim. Milletin kocasına sulanıyorum. Özür dilerim İrem Baba, beni affet.
İrem almış. Helal.
düzgün.
Şase düzgün.
Ora normal değil mi?
Normal. Oradan geçer.
Ayhan abi bizi ünlü yap abi.
Tamam koçum yapalım. Ne şeyin ne, dalın ne?
Abi biz TikTokçu olmak istiyoruz, para kırmak istiyoruz.
TikTokçu mu? Günlük bir, günlük bir, bir buçuk milyar para yatar.
TikTok. Ramazan olmak. Tamam abi.
Para seni bozar mı?
Mükremini görmüyorum ama herkes oynuyor ya. Biz oynamadan kazanmak istiyoruz.
Oynamadan kazanmak istiyorsun. İnsanların bana sorduğu tek soru şu. Abi ünlü olmak nasıl bir duygu, nasıl ünlü oldun? Hemen söylüyorum. Telefonun var mı? Var. Kamerası var mı? Var. YouTube'un var mı? O da var. Instagram'ın var mı? Var. TikTok'un var mı? Var. Param var mı? on lira. O da var. Evimiz yanında bakkal var mı? O da var. Evin var mı? Var.
Ne oluyor abi? Neyin neyin gizli resipisi bu ya?
Bakkala gidiyorsun. İki müşteri kola alıyorsun. Evine gidiyorsun. O kolayı götüne sokuyorsun. Bunu video çekiyorsun. TikTok, Instagram, YouTube'a yüklüyorsun. Ünlü olmazsan orospu çocuğuyum.
<laughs> Bu arada haklı. Ve kesin yapan da oldu amık.
Yok abi tamam diyor gidiyor. Sokamam abi diyor. Tight giyer misin?
Hayır yok abi.
Oynar mısın?
Biz gay miyiz abi?
Gelinlik giyer misin? O zaman nasıl ünlü olacaksın?
Yok abi. Ne yapak Ayhan abi? Sen nasıl ünlü oldun Ayhan abi?
<laughs> Dalın ne peki? Dalın ne? Ben nasıl ünlü oldum?
Sen nasıl ünlü?
Sen nasıl oldun diyor. Ben bir şey yapmadım ki. Ben bağırarak konuşurum. Çok konuşurum. İnsanların duymadığı lafları ve küfürleri konuşuyorum. O da benim babamın lafları. Babam da ebemden duymuş. Babamın annesi Bıdık. Ankara ve
<laughs> Random lore efsane abi. Re- Random lore çok iyi.
Sivas şivesi karışıyoruz. Maça gidiyorum, maçı çekiyorum. Mangala gidiyorum, mangalı çekiyorum. Etil alkol içiyorum, çekiyorum. Viski, absint. Tatile gittim, tatilimi çektim. Bara gittim, barı çekiyorum. Pavyonu çekiyorum, işte bu. Kamerayı açıyorum. Döndürüyorum. Ne özelliğim var konuş diyorum. Adam anlat diyorum. Adam evden çıkmamış. Adam evden çıkmamış. Ne anlatacak? Ne anlatacak? Okula gitmiş sadece düz gitmiş. İşe gitmiş düz gitmiş. Üç sene askerlik yaptım. Bin tane meslek değişti. Yüz bin kere Ankara Gücü maçına gittim. Başıma bir olay geldi. Ben buraya bir milyon kez geldim.
Şakala şaka ne sanıyorsun kocam benim Miro Hayt.
Burada yattım uyudum. E düşün.
Evden çıkmamış adam anlatacak bir şey yok. Demek ki kolay değilmiş.
Ayhan abimizin aracını ekspertiz yaptık. Tavan hariç de komple boyalıdır. Aracın alt tabanında çürüklerimiz mevcut. Şase kollarında çürüklerimiz mevcuttur. Egzoz bölgesinde çürüklerimiz mevcuttur. Motor şanzıman bölgesinde yağ kaçaklarımız mevcut. Baskı balatası zayıf. Frenlerimiz ve amortisörlerimizde sıkıntılarımız mevcut. Herkesin anlayacağı dilden konuşursak aracın puanlaması yüz üzerinden on.
Fullleyebilim mi? Bir daha bulamayız. Yarın beş olur. Hayır daha demin baktım dört altı yüz Ankara'da. Adam beş sıfır dokuz yazmış. Plakayı yaz da bir fatura bana lazım la. Eve gideceğim, işe gideceğim, servis yapıda. Natyonu kocam arabayı hep cepten yakıyoruz. O istasyona gidiyorum beş sayfa çıkıyor. Teste gidiyorum dokuz sayfa çıktı. Farlar az ışıtıyor. Sinyaller zaten hiç belli olmuyor. Arkası top zaten eli kulağında. Artlar çürümüş. Artları çürüdüyse frenler tutmuyor. Hortumlarda zedelenme var. Araba muayeneden geçerse
Lan bu ne? Atla git daha iyi amına koyayım. Bu nasıl bir araba abi?
satmayacağım. Geçmezse satacağım.
Güzeldi.